İzmirli İsmail Hakkı'nın İcma, Kıyas ve İstihsanın Esasları isimli makalesinin ikinci kısmı. Kıyas. Kıyas, hakkında hüküm bildirilmeyen meskutun anh, fer'i meselelerin hükmünü ortak illete dayanarak hakkında hüküm bildirilen asıldan çıkarmaktır. Diğer bir ifadeyle makisun aleyh asıl ile makis fer arasında müşterek olan bir illete dayanarak makisun aleyhte sabit olan bir şer'i hükmü makiste ortaya çıkarmaktır. Kıyas şer'i bir hükmü ispat etmez. Belki makiste var olan şer'i bir hükmü ortaya çıkarır. Makiste hükmü ispat eden aslın makisun aleyhin delilidir. Hanefi imamlarına göre makisun aleyhin hükmü kitap, sünnet ya da icma ile sabit olduğu gibi gizli kıyas, kıyası hafi ile yani istihsan ile de sabit olur, makise geçer. Tedavi ve ilaçlar ile besin maddeleri, gıdalar ve benzerleri gibi dünyevi işlerde kıyas ittifakla hüccettir. Peygamber Efendimizin kıyasları da ittifakla hüccettir. Ancak şer'i işlerde tartışmalıdır. Cumhur'a göre kıyas, şeriatın kaynaklarından bir asıldır. Kıyas ile vahiy ve sünnet yoluyla bildirilmiş olan hükümler ortaya konulur, istinbat edilir. İcma ile kıyasın esaslarına gelince her ikisinin esası kişisel araştırma, reydir. İcma, bir hadisenin dini hükmünü ortaya koymak konusunda fakihlerin görüşlerinin bir noktada birleşmesidir. Kıyas, bir hadisenin dini hükmünü ortaya koymak konusunda bir fakihin şahsi görüşüdür. İbnül Kayyim el-Cevziye'nin açıklamalarına göre birbiriyle çelişen emareleri olan ve çeşitli akli yönleri bulunan, akla dayalı bir konuda doğruyu bilmek için düşünmek ve doğruyu araştırmaktan sonra kalbin gördüğü şeydir. Zamanın hesaplanması gibi araştırma ve düşünmeye ihtiyaç duyan bir konu olsa bile çeşitli akli yönleri bulunan, emareleri çelişkili olmayan akli konularda rey kullanılmaz. İcma ve kıyasın temeli olan rey, övülmüş ve sahih reydir. Sahih rey ile ümmetin selefi amel ettiler, fetva verdiler. Sahih rey, Resulullah'ın hedef ve maksatlarını anlayan sahabenin reyidir. Nasları yorumlayan, delalet yönlerini açıklayan, güzelliklerini ortaya koyan, naslardan hüküm çıkarma yöntemini kolaylaştıran reydir. Ümmetin üzerinde ittifak edip nesilden nesile onayladıkları reydir. Allah'ın kitabına, peygamberin sünnetine, sahabenin uygulamalarına bakarak ortaya konulan reydir.
Naslara aykırı olan rey, nasları bilmek ve anlamak, naslardan hüküm çıkarmak konusunda aşırılık ve hata ile zan ve tahmin ile olan reydir. Bir takım batıl kıyaslar, fasit akıl yürütmeler ile olan reydir. Sünneti tahrip eden ve reddeden, hevaya, kişilerin kendi şahsi yorumlarına uyularak ortaya atılan bid'atı ortaya çıkarmayı gerektiren reydir. Şer'i hükümlerde zan ile olan rey, kötülenmiş ve batıl reydir. Naslara karşı gelmeyi içeren ve nasların kabul ettiğine dair delili bulunmayan rey ile dinde fetva vermek haramdır, kesinlikle caiz değildir. İcma ve kıyasın temeli olan şey asla batıl ve kötülenmiş rey olamaz. İcma ya kitaptan ya sünnetten veya kıyastan kaynaklanır. Kıyastaki makisun aleyh aslın hükmü de ya kitap ya sünnet ya icmadan veya gizli kıyastan, kıyası hafi yani istihsandan alınır. Demek ki icmaın esası çeşitli görüşler, kökeni kitap, sünnet veya bir kıyastır. Kıyasın esası rey, hükmü kitap, sünnet, icma veya gizli kıyastan ortaya çıkarılır. Kıyas, hükmü nassa bağlamak değil, belki nas, icma veya gizli kıyas ile sabit olan bir hükmü ortak illete dayanarak bir hadise hakkında ortaya çıkarmaktır. Şu kadar ki naslar ve olaylar hükümleri kapsar, kuralı kabul edilince kıyas hükmü nassa götürmektir. Önermesi doğru olabilir. Bu önermeyi kabul etmek, naslar ve olaylar hükümleri kapsar kuralını kabul etmeye dayanır. Artık kıyas hükmü nassa götürmektir diyen kimse bahsedilen kuralı kabul etmiş olacaktır. Halbuki bu kural kabul olununca örfün değeri kalmaz. Hem örfe gereğinden fazla değer vermek hem kıyas hükmü nassa götürmektir demek şekil itibariyle çelişkiye götürmektir. Eş'ari büyüklerinden ve büyük usulcülerden İbn Furek, kitap, sünnet ve icmaa asıl, kıyas, delilül hitap ve fahvel hitap ve lahnül hitaba makuli asıl diyor. İstihsan. İstihsan Hanefi fakihlerinin delillerindendir. İstihsanı delil olarak kabul eden İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. İbnül Hacib'in belirttiğine göre Hanbeliler de istihsanı kabul etmişlerdir. İstihsanın açıklamasında imamlar ihtilaf etmişlerdir. Bu konuda çeşitli görüşler vardır. Kıyas bir, kıyasın gereğinden daha güçlü bir kıyasa dönmektir. Yani tercihe şayan olan kıyasla amel etmektir. İki, kıyası kıyastan daha güçlü olan bir delil ile tahsis etmektir. Yani tercih etmeyi gerektiren delile dayanarak kıyası terk etmektir. Üç, Ebul Hasan el-Kerhi'ye göre kuvvetli yönden dolayı bir meselede benzerlerindeki hüküm gibi hükmetmeyip ondan o hükmün zıttına dönmektir. Yani tercihe şayan olan delille amel etmektir. Bu tarife göre genelden özele, hükmü kaldırılmış olandan mensuh, hükmü kaldırana nasih, yönelmeye de istihsan denilmesi gerekecektir.
Halbuki Hanefilere göre bunlara istihsan denilmez. dört. Ebu'l Hüseyin'e göre daha güçlü bir delil ortaya çıkmasından dolayı özel delilin hükmünden karşılığına dönmektir. İbnül Hacib'in Muhtasar-ı Münteha'da, Kadı Adidüddin el-İci'nin Şerh-i Muhtasar-ı Münteha'da açıkladıklarına göre istihsanın bu dört anlamı üzerinde fakihler arasında ihtilaf yoktur. beş. Bazı alimler delilin hükmünden insanların maslahatının gereği olarak adete dönmektir diyorlar. Dökülen suyun miktarını, ücretini, ne kadar müddet kullanılacağı belirlenmeksizin hamama girmek, suyun miktarını ve bedelini belirlemeksizin suculardan su içmek gibi ki bu durum delile, kıyasa aykırıdır. Kıyasa aykırı olarak sabit olmuştur. altı. Bazı alimler de istihsan müçtehit için sabit olmuş bir delildir ancak müçtehit onu ifade edecek bir tabir bulmaktan aciz kalmıştır diyorlar. yedi. Şemsül Eimme Es-Serasi El-Mebsut'ta kolaylık için güçlüğü terk etmektir diyor. Allah sizin için kolaylık diler ve zorluk dilemez ayeti kerimesi, din kolaylıktır hadisi şerifi ile bunu delillendiriyor. Buhari'nin Kitabül Megazi'de tahric ettiği üzere Peygamber Efendimiz tarafından asr-ı saadetlerindeki müftülerden Ebu Musa el-Eş'ari ile Muaz bin Cebel'i Yemen'e gönderdikleri zaman onlara kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyurmuşlardır. El-Mebsut'ta kolaylık için zorluğu terk etmektir şeklindeki istihsan tarifi çeşitli ibareler ile geçmektedir. Mesela kıyası terk edip topluma uygun olanı almak, özel ve genelin alışkanlık haline getirdiği durumlar hakkındaki hükümlerde kolaylığı aramak, genişliği alıp huzur ve rahatı istemek, kolaylığı alıp rahat olan şeyi talep etmek gibi manalar tamamıyla kolaylık için güçlüğü terk etmek anlamına gelmektedir. sekiz. Sonraki dönem müteahhirin Hanefilerince oluşan görüşe göre istihsan açık kıyasa denk olan delildir. Açık kıyasa denk olan delil dört çeşit olur. İlk olarak selem ve kiralamada olduğu gibi ya bir eser olur, selem ve icarede akde konu olan mal makut aleyh ortada bulunmamaktadır. Akit ise ancak var olan bir şey üzerine gerçekleştiği için selem ile kiralama akdinin kıyasa göre caiz olmaması gerekir. Halbuki selem ile kiralama hakkında eser vardır. Kim herhangi bir şeyde selem yaparsa tartısı, ölçüsü, vadesi belli olsun. Hadisi şerifi selem hakkında ücretlerini verin ayeti kerimesi de kiralama akdi hakkında varit olmuştur. İkinci olarak icma olur. Menfaatlerin bölüştürülmesinde muhayea, siparişte istisna, Olduğu gibi ki muhayyada menfaat, istisnada akde konu olan şey makut aleyh mevcut olmadığından kıyasa göre bu akitlerin caiz olmaması gerekir. Ancak toplumun uygulamasında bu tür akitlerin yapıla gelmesi icmaen bu tür akitlerin caiz olmasını gerektirmiştir. Hamama girme konusu da bu cinstendir. İmam Muhammed muhayyayı su içme hakkı bir gün onundur, belli bir günde sizindir ayetine dayanarak da ispatlamaktadır. Üçüncü olarak kuyuların ve havuzların temizliği konusunda olduğu gibi bir zorunluluk olur. Kuyular ile havuzlar pislendikleri zaman kıyasa göre asla temiz olmamaları gerekir. Ancak zorunluluğa dayanarak suların çıkarılmasıyla temiz oldukları varsayılmıştır. Aynı şekilde mesela hakkul vurud olanların toptan satılması, yetim ve vakıf malında gasp edilmiş menfaatlerin tazmin olunması da bu cinstendir. Dördüncü olarak gizli kıyas olur. Gizli kıyas öyle bir kıyastır ki onda hükmün irtibatlı olduğu mana açık olmaz, kapalı olur. Bundan başka istihsan tabiri yalnız gizli kıyasta kullanılır. İstihsanı inkar eden diğer fakihler nas, icma ve zaruret ile olan istihsanı inkar edemiyorlar. Ancak gizli kıyas ile olan istihsanı inkar ediyorlar. Hanefi imamlarına göre istihsan ayrı bir delil değildir. Belki kıyasa aykırı bir delildir. Kıyasa aykırı olan delil nas, icma, zaruret olur ise kıyas yapılan konuda makis aleyh, sabit olan hüküm kıyas yapılan makis konuya hakkında hüküm bildirilmemiş meskutun an konuya geçiş yapmaz. Bilakis kıyasa aykırı olan delil kendi gibi kıyas olur ise, yani gizli bir kıyasa makisun aleyhte sabit olan hüküm makise geçer. Çünkü nas, icma, zaruret kıyasın gereklerinden dönülmüş olduğu için hüküm makise geçmez. Mesela satıcı ile müşteri fiyat miktarında ihtilaf etseler kıyasa göre müşterinin yemin etmesi gerekir. Zira müşteri fiyattaki fazlalığı inkar etmektedir. Fakat istihsanen her iki tarafa yemin gerekir. Malın teslim alınmasından önce gizli kıyas ile malın teslim alınmasından sonra Peygamberimizin hadisine göre yeminleşme her ikisi için de gerekli olur. Çünkü satıcı müşterinin ücreti inkar, ikrar etmesiyle malı teslim etme gerekliliğini kabul etmiyor. Bu sebeple malın teslim, malı teslim etmeyi kabul etmediği için de anlaşmada inkar eden taraflardan biri oluyor. Müşteri de ücretteki fazlalığı vermeyi inkar ediyor. Her ikisi de inkarcı oldukları için her ikisine de yemin etmek gerekiyor. Burada yeminleşme gizli kıyas ile sabit olmuştur. Satılan malı teslim ettikten sonra yeminleşmeye gelince alışveriş yapan taraflar ihtilaf ederler, ederlerse Es-sil'atu kaimetun hadisi ile sabittir. Alışveriş yapan taraflar ücrette anlaşmazlığa düştükleri zaman malın tesliminden önce olan yeminleşme zorunluluğu tarafların ölümünden sonra bile mirasçılarına intikal eder. Fakat malın teslim edilmesinden sonra olan yeminleşme zorunluluğu mirasçılara intikal etmez. Birinci durumda tarafların mirasçılarına yemin gerektiği halde ikinci durumda mirasçılara yemin gerekmez. Artık istihsanın Hanefi fakihlerine göre manası tam olarak belirlendikten sonra istihsan ile bazen genel anlamı, bazen özel anlamı kastedilir. İstihsanın genel anlamı açık kıyasa aykırı olan delildir. Özel anlamı ise açık kıyasa aykırı olan gizli kıyastır. Açık kıyasa sadece kıyas denir. İstihsanın esası yalnız zaruret ve ihtiyaç, zorluğu terk etmek değildir. Belki bunları da içermekle birlikte incelemede daha hassas olmaktır. Sonuç: İcmaa dayanan hükümler kıyamete kadar geçerlidir. İcmaa hiçbir şekilde muhalefet olunamaz. Yalnız Ebu Abdullah el-Basri'ye göre ancak icmaa ehil olan fakihler icmaa muhalefet edebilir. İcmaa ehil olmayan ne fert ne de toplu olarak icmaa muhalefet edemezler. İcmaa dayanan hüküm Nas'a dayanan hüküm gibi kıyamete kadar geçerlidir. Eğer Nas'a dayanan hüküm değişir denirse o zaman icmaa dayanan hüküm de değişir denir. Yoksa naslara dayanan temeller kıyamete kadar geçerlidir. Fakihlerin icmaa dayanan toplumsal uygulamaları her asrın hayat şartlarına uygun olarak düzenlenmek zorundadır sözünü fıkıh ilmi kabul etmez. Bu konuda nas ile icma arasında fark yoktur. Ancak dünyaya yönelik işlerdeki icma doğal olarak böyle değildir. Yukarıdaki görüş dini hükümler hakkındaki icma ile ilgilidir. iki. İstihsanı örfün yansıması olarak göstermek, İmam-ı Azam Hazretleri örfün bağımsız bir esas olarak dikkate alınması gereğini hissederek insanların ihtiyacına en uygun olan yönü kıyasa tercih etmekten ibaret olan istihsan kuralını ortaya koydu demek, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hangi manada kullandığı kesinlikle bilinmediği halde araştırma yapmaksızın imama zikredilen manayı isnat etmek, eksik çıkarım, yeni felsefecilerin eksik yorum dedikleri eksikliktir. Artık istihsanı sadece örfe has kılmak asla doğru olmaz. üç. Fıkıh usulüyle meşgul olanlar tarafından bilindiği gibi sünnet ve hadis vahiydir, nastır, kitap ile hükümlerin ispatlanmasında bağımsızdır. Geçen haftaki makalemizde açıkladığımız üzere Medine halkının uygulamaları, amel ehli Medine, sünnete veya icmaa dayanır. Yukarıda açıklandığı üzere icma, kitap gibi hükümlerin ispatında bağımsızdır. Kıyasın hükmü nastan, icmadan veya gizli kıyastan ortaya çıkarılır. İstihsan sadece örfün uygulanması demek değildir. Daha önceki makalelerimizde açıkladığımız üzere Ebu Yusuf örfü nassa tercih etmiyor. Ancak nasın ne olduğunu örf ile anlıyor.
Durum böyleyken İslam'ın başlarında sünnet ve hadise başvurmak zorunluluğu, İmam Malik'in Medine halkının sosyal yaşantısını yaygın sünnet olarak kabul etmesi, bütün fıkıh ekollerince icma ve kıyas esaslarının kabul edilmesi, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin doğrudan doğruya örfün yansıması demek olan istihsan kuralını ortaya koyması, İmam Ebu Yusuf'un örfe istinaden varid olmuş naslara örfü tercihe daha layık kabul etmesi, hep durmadan değişen ve gelişip olgunlaşan bir takım yansımalardan ibarettir deyip, kitabı bahsedilen hüküm delillerinden, özellikle sünnetten ve icmadan ayırmak, kitabın dışındakileri tamamen örfe bağlamak, sünneti izleyen orta ümmet olan ümmetin görüşlerini, hidayetin delili olan peygamber varislerinin görüşlerini örf içerisinde değerlendirmek ancak gaflet eseridir, büyük bir hatadır. dört. O kendi heva ve hevesinden konuşmaz, onun söylediği ancak vahiydir ayetinin ibaresinden, usulcülerin fikir birliğiyle açıkladıkları üzere sünnet vahiy olduğu halde gerçekte sünnet ve hadis naslardan sayılıp kıyasla hükmü nassa götürmenin gizli bir şekli demek ise de okunan vahyin, vahiy metlü, aslı durup dururken nazım ve vecihlerinin aslı varken re'ye başvurmak elbette örfün sonsuz uygulamalarından bazısını uygulamaya bakmaksızın aramak ihtiyacından ileri gelmiştir deyip batını vahiy olan vahiy gayrimetlü olan sünneti vahiy sınıfından çıkarmak ve rey sınıfına katmak, Peygamberimizin hadislerini fakihlerin görüşleriyle aynı kategoride görmek, hadis ve sünnete nas deyip vahiy dememek ne büyük bir gaflet, ne büyük bir hatadır. Ey akıl sahipleri, ibret alın.